Geldi anksiyetenin korktuğu otistik.
Ne oluyor lan?
Ez ê quzê diya te nim. Bu paylaşımı geri çek.
Bir şey soracağım. Burada pilav üstü pilav yiyebileceğim bir yer var mı? Pilav üstü pilav. Pilav üstü pilav.
Pilav üstü pilav infilak ettim. Senin kafayı bir gün yaşasam dert tasa kalmaz. Halkı selamlıyor.
Abi beni de bir kere çeker misin? Beni de bir kere çeker misin? Abi beni de çeksene.
Acaba ne zaman dayak yiyecek sabırsızlıkla bekliyorum.